Ümraniye Bilişim'den herkese merhaba. Yepyeni bir tamir videosu ile tekrardan karşınızdayız sevgili dostlar. Bugünkü tamir videomuzda Monster marka cihazımızın kasa ve menteşe tamiratını yapacağız. Cihazımızın üst kapağını açtık. Şöyle göz gezdiriyoruz. Hafif tozlanmış gibi. Fanlarımızı söktük. Soğutucu bloğumuzun ızgara kısımları bayağı bir dolmuş. Bakıma ihtiyacı var. Ekran kasasına baktığımız zaman sağ taraftaki menteşenin vida aksamları tamamen kırılmış. Sol taraftaki vidalar sağlam gözüküyor ancak biraz sert gibi, biraz yumuşatılması gerekecek. Kırılmış olan vida aksamlarımızı boş bir şekilde yerine yerleştiriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ise kasanın üzerinde ölçüm almaktır. Ölçüm almadan tabii ki bu işleme başlamıyoruz. Vida aksamlarımızın etrafını güzel bir şekilde temizliyoruz. Tabii ki burada kırılacak olan herhangi bir plastik parça kalmaması gerekiyor. Zaten bizim kullanacağımız solüsyon etrafını kavrayacağından dolayı o plastiklere ihtiyacımız yok. Solüsyonumuzu vida aksamlarının etrafına güzel bir şekilde uyguladık. Kurumasını bekliyoruz. Kasamızı üç saat beklettikten sonra menteşeler yerine takarak testlerini yapabiliriz. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak. Sol taraftaki menteşemizi de hafif yumuşattık ve gayet güzel. Tabii ki bu işlemi yaparken menteşemiz ne çok sert olacak ne de çok yumuşak. Servisimize kasa ve menteşe tamiri için gelen bütün cihazların bakımları ücretsiz bir şekilde yapılmaktadır. Ve laptopumuzun son hali. Gördüğünüz gibi iç ve dış bakımlar tamamen güzel bir şekilde yapıldı. Cihazımızda önemli olan noktalar sağ taraftan çıta kısımda tamamen sıfıra sıfır oturması gerekiyor. Ve menteşelerimizi de test ediyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Bu işlemlere bir sene garanti veriyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.